Gider formları ve belgeler. Mali raporda bulunması gereken gider formları ve belgeler şunlardır. G011 personel giderleri formu, G012 seyahat giderleri formu, G013 alet, teçhizat, yazılım, yayın giderleri formu, G014A ve G014B, AR-GE ve test kuruluşlarına yaptırılan işlere ait gider formu, G015A ve G015B hizmet alımları gider formu, G016 malzeme giderleri formu, G016A stoktan kullanılan malzeme giderleri formu, G020 proje dönemsel toplam giderler tablosu, AGY 331 AR-GE ek destek ve mali performans bilgileri formu, ayrıntılı bilanço ve ayrıntılı gelir tablosu.